Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kerem Bursin'in bugünkü partiden olan görüntülerini yayınlıyorum. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bugün partneri olan Nilperi Şahinkaya'nın düzenlediği Yaza Merhaba Partisi'ne katıldı ve birbirinden özel görüntüler paylaştı. İşte bu tatlı görüntüleri ben de hemen sizlerle paylaşmak istedim. Partide Sen Çal Kapımı dizisinde rol alan Melisa Döngel de vardı ve Kerem Bursin'le muhteşem bir poz verdiler. İşte sizler için bu tatlı görüntüleri ben de hemen yayınlayarak paylaşmak istedim. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz paylaşımların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.